Görüyorsunuz oldukça yoğun bir kalabalık var. Ben hemen mikrofon uzatmak istiyorum. Bakalım bugün seferler ücretsiz demiştik. Memnunlar mı? Nasıl yararlanacaklar? Evleri nerede? İşleri nerede? İşlerine yarıyorlar mı? Vatandaşa soralım. Bakalım onlar neler düşünüyorlar? Günaydın efendim.
Günaydın.
Siz Ayrılıkçeşme durağından bindiniz ama nereden geldiniz? Önce onu sorayım.
Ben dört yoldan geldim.
Yakınmış.
Yakın, çok yakın.
Nasıl, işinize yaradı mı?
E, yarayacak çünkü Üsküdar'dan Kabataş'a geçeceğim. Etiler'de çalışıyorum. Oradan aktarma yapacağım. Otobüsle. Hayırlı olsun.
Dönüşü nasıl yapacaksınız?
Ee, dönüş metrobüsle.
Evet. Bunu kullanmayı tercih etmiyor musunuz?
Biraz daha uzak Etiler'den e, Kabataş'a ya da işte Beşiktaş'a gelmek daha uzun.
Evet.
Teşekkür.
Peki hemen soralım. Duygularını, düşüncelerini sormaya devam edelim. Bakalım e, neler düşünüyorlar? Bugün Ayrılıkçeşme durağındayız demiştik ve yolculuğumuz birazdan başlayacak. Dakikalar kaldı diyebiliriz. Bakalım onlar neler düşünüyor? Sizinle konuşabilir miyiz? Pekala, konuşmak istemeyenler de var. E, hemen soralım bakalım diğer gençler neler düşünüyor? Acaba gençler de memnunlar mı? Siz nereye gidiyorsunuz? Günaydın.
Ben Maltepe Gülsuyu'ndan geldim. Ee, bayağı uzun Çapa'ya gideceğim.
Yol, yolunuz uzunmuş bayağı.
Çapa şehrimine. Ee, eskiden tram, e, vapuru kullanıyordum. Şu an Marmaray bayağı işime yaradı yani.
Maltepe Gülsuyu'ndan ne kadar sürede geldiniz?
Ee, buraya işte e, yedi yirmi geçe çıktım. Artık saat şu anda kaç? sekize yirmi geçiyor. Herhalde ilk günler böyle bir geç olur. Ona bir şey diyemeyeceğim. Bir saat falan oldu yani yola çıktım çıkalı.
Evet, memnun musunuz? Bugün ücretsiz de olması dolayısıyla farklı bir gün aslında.
Erken kalsaydı daha iyiydi. on beş dakikadır bekliyoruz ama biraz geç oldu. Artık bir şey demeyeceğiz. Şu anda memnunum yani.
Anladım. Evet. Duygu ve düşünceler bunlar. on beş gün boyunca ücretsiz olacak demiştik Marmaray seferleri. Bakın anons da geliyor şu anda.
Dolayı trenlerimiz bir müddet çalışmayacaktır. Bilgilerinize.
Maalesef canlı yayında biraz önce anonsu da duyduysanız bir elektrik kesintisi olması dolayısıyla trenler bir süre çalışmayacak anonsu yapıldı. Ancak tabii bu sorun giderilecek tahmin ediyoruz. Bu sorunun giderilmesinin hemen ardından da büyük ihtimalle seferler başlayacak.